Bir vatandaş evinin yakınından geçen dere üzerine küçük bir hidroelektrik santral kurdu. Kimseden teknik destek almadan tamamen deneme yanılma yöntemiyle yaptığı santral şimdi evinin bütün ihtiyaçlarını karşılıyor.
Trabzon'un Çaykara ilçesinde ikamet eden Yusuf Yılmaz, namı diğer Çaykaralı Yusuf, evinin yakınından geçen dere üzerine tamamen kendi çabalarıyla bir hidroelektrik santrali kurdu.
Yani dereden gelen enerji işte bu üç yirmi beş artı otuz beş kablo ile gelip işte ilk dağılım yeri burası. Buradan da işte regüle edilerek sisteme veriliyor.
bin dokuz yüz altmış beş doğumlu Yılmaz, İstanbul'da uzun seneler marangozluk ve inşaat işleriyle uğraşmış. Köyüne döndükten sonra da iki senelik bir çalışmayla kendi elektriğini üretmeyi başaran Yılmaz, Yeşilalan köyündeki evinin bütün ihtiyaçlarını bu elektrikten karşılıyor.
Bir buçuk yıl zaman zarfında çalışıyoruz işte. Neticede sonuca ulaştık. Şu anda dokuz kilowatt bir enerji elde ettik.
Halen sistemin birkaç eksiği var. Çaykaralı Yusuf çalışmalarına devam ediyor.
Mesela da benim
Amacı kurduğu sistemi daha da geliştirip üretimdeki verimi artırarak çevredeki evlere de elektrik dağıtmak.
e, voltaj e, iki yüz yirmi olması gerekiyor normalde. Şu anda iki yüz yirmi iki ama iki yüz kırk iki yüz elli civarında e, yüz seksene kadar düşebilir. Bu da işte elektriğin kontrolüyle ilgili, frekans kontrolüyle ilgili bir problemim var. Onu da inşallah çözdüğüm zaman sürekli iki yüz yirmi enerji alacağım inşallah.